Muhabbet vakti devam. Ee, burada böyle daha soru cevap tadında da bir alan olsun istiyoruz. Adına da muhabbet vakti dedik. Başlasın bakalım sorular. Aynı ihtiyaçlarımızın devam etmesini gösteren bir haldir aynı kişiyi seçmek. Muhtemel ki burada aslında e, ismi cismi değişmiş ama e, benzer kişilik özelliklerine sahip birini seçmekten bahsediyoruz. Seçimler nasıl ki bizim ihtiyaçlar hiyerarşimizle ilgili. Bizim bir ihtiyacımız var ve o ihtiyacı biz o erişkin vaktimize kadar kendi kaynaklarımızla karşılayamamışız. Güvende hissetmek istiyoruz. Çok güvende hissetmek istiyoruz. O yüzden çok güvenilir insanları seçeriz. Belki diğer yanlarını e, çok da dikkate almadan güvenilir olması yeterlidir. Bu iyi gibi gözüken ama aslında çok da devam edemeyen bir form. Yahut da çok titizizdir, çok plansız bir hayat yaşayamayız ve ihtiyacımız birinin bizi buradan böyle çekip almasıdır ve gider darmadağın birini seçeriz. Sonra onu aslında kendi sistemimizin içine sokmaya çalışırız. O yüzden aslında seçimlerin benzer olması bizim birini seçerken var olan öncelikli ihtiyaçlarımızın devam etmesi demek. Çok zor soru. Ee, yani bir kere ben evliliğin hani epey bir parmak izi olduğunu düşünüyorum. Dolayısıyla dışarıdan görünüşüne çok aldanmamak gerektiğini düşünüyorum. Yani evliliğin bir de bir içeriden görünüşü vardır. Çok genel hatlarıyla ve çok kaba taslak bir cevap vermem lazım buna. Bir kere esneyebilen her ilişki, e, evlilik de dahil olmak üzere buna iyidir. Çünkü evlilik de canlı bir organizmadır ve yıllar içerisinde değişim ve dönüşüm ister. Yani büyür, o da büyür. Ee, onun da belli alanları çok güçlenir, belli alanları yorgunlaşır. Dolayısıyla o değişebilirliği önemli evlilik için. Elbette ki birincil ve en mühim kırmızı çizginin güvenlik olduğunu düşünürüm. Güvenilmeyenle evli kalınmayacağını düşünürüm hatta. Ee, sadakat buradaki güvenin omurgalarından biridir. Hani sadık olmak isteyen insanların evli kalması ve onlarla evlenilmesi gerektiğini düşünürüm. Bu <coughs> hani insanın poligam ya da monogam olması, monogam olması tadında felsefi bir yere girmeyeceğim. Çünkü evlilik kendi içinde bu koşulları koyuyor ve, ve aynı zamanda da organizma başka bir şeye müsaade etmiyor. Dolayısıyla güvenilir olan insanların, insanlarla evlenmemiz gerekiyor. Ee, iyi evlilik dediğimiz hikayede hani bu iyi iletişmek, üstelik empatik iletişmek, yani karşımızdakini duymak, Aynı zamanda sadece duymak değil, ne hissettiğini de anlamak. Bunlar da elbette önemli. Bence ilk üçteki yerini katiyen kaybetmemeli. İyi bir cinsel hayat, daha oyuncu, daha flörtöz, daha emek verilen, daha kendiliğinden olmasını beklemediğimiz. Yani elbette ki nezaket, elbette ki hoşgörü diye devam eder hikaye. Ama hani ilk üç sayın derseniz bana cinsellik derim. Kesinlikle duygusal bağ derim ikincisine. Üçüncüsünde zorlanırım, seçmekte zorlanırım herhalde ama empatik iletişim derim. Bir kere sosyopatlarla evlenmek tehlikeli, narsistlerle evlenmek tehlikeli. Ee, yani eğer tehlikeli diyor isek aslında herhangi bir biçimde kişilik özellikleri bozukluk düzeyinde olan insanlarla, yani içgörüsü olmayan, kendiyle ilgili dert mevzusunda kendinin herhangi bir sıkıntısı olduğunu düşünmeyen insanlarla evlenmek tehlikeli. Eşittir, şu demek bu. Ee, yani hayatın ve evliliğin belli dönüşümlere ihtiyacı var. Bu dönüşüme açık olmayan insanlarla evlenmek tehlikeli. Güvenilmez insanlarla evlenmek kesin olarak tehlikeli. Onun dışındakilere tehlikeli demem. Yani kimi marazlı gözüken özellik bir öbürü için çok tedavi edici olabilir çünkü. İlla ki hiçbir şey için söylenemeyebilir ama ben, ben insanın bir kere evlenmesinin mühim ve iyi olduğunu düşünen e, bir kadın, insan ve terapistim aynı zamanda. E, şu sebeple, yani hani hikayenin ebeveynlik yanı var ama salt o sebeple de demiyorum ve mühim bir yanı olduğunu düşünüyorum anne baba olma isteğinin gerçekleşmesinin, ama daha mühimi aslında kendimizde çok tanımadığımız yanlarla tanıştığımız mecralardan biridir evlilik. Ee, birden içimizden eli belinde bir gelin hanım çıkar, şaşırırız. Kıskançlaşırız, şaşırırız. O aidiyetin e, sularında nerede durup nerede sınır aşacağımızı fark edemeyiz. Biz deriz ki kimseyle böyle biri değilim, ben burada böyle biriyim. Dolayısıyla aslında bir eş, sevgili, kadın, koca olarak da nasıl biri olduğumuzla tanıştığımız, biraz kendi e, kendi karanlığımızla da tanıştığımız bir yer diye düşünüyorum. Yani yerin altındaki arazimizin daha fazla güncellendiği bir kimliktir bizim evlilikteki kimliğimiz. O yüzden evlense iyi olur diye düşünürüm ve öneririm. Kesinlikle var. Burada bir takım bilinen koşullar ve kurallar var. Çünkü gün sonunda bir kontrattan da bahsediyoruz biz. Bu kişisel sırların karşımızdaki insanı olan duygusal, bedensel ve hayatsal ve finansal bağımızı Bağımızdan bağımsız olması önemli. Yani bu ilişkiyi sarsmayacak. Çünkü eğer biz mesela bir arkadaşımızla görüşüyoruz ve söylemek istemiyoruz. Arkadaşımız için söylemek istemiyoruz. İtirazım yok buna. Eski sevgiliyle görüşüyoruz, söylemek zorundayız. Ee, biri için onay almak gerekli değil, diğeri için onay almak gerekli. Çünkü aslında duygusal ya da bedensel herhangi bir bağımızın olduğu bir geçmişte tekrar bizim hayatımıza e, dahil oluşu bizim partnerimizin onayına muhtaçtır. Misal burası sır içerebilir bir alan değil. E, ama elbette ki olur. Çocuk yapmamalı. Ee, yani kesinlikle istemeyenle çocuk yapılamaz. Yani eğer siz de kesinlikle istiyor iseniz bir öncelikler sıralaması yapacağız demektir. Vay, beş madde. Bir kere iyi günlerin yanında kötü günler olacağı bilgisini ceplerine koymalarını isterim. Herhalde ilk sırada mutlaka bunu isterim. Yani ilk tavsiye olarak bunu veririm. Ee, yani hani yalpalamak, düşmek, ayağa kalkmak, bu bayağı böyle hayatın kendisi. Buralarda çok bedbaht olmak yerine bu bilgiyi üzülürler, üzülebilirler ama bu bilgiyi ceplerinde taşımalarının çok önemli olduğunu düşünür ve nacizane böyle bir tavsiye veririm. Tavsiye vermek yaşlanmak demek bu arada. Ee, cesur olmaları her zaman için, yani ilk üçteki yerini kesinlikle kaybetmez. Cesaret çok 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 mühimdir. Ee, üçüncü sırada kendilerinin farklı, yani fark etmelerini isterim. Olabildiğince erken yaşta kendilerini fark etmeleri ve kendilerine yatırım yapmaları. Meslek seçimi tadındaki hikayelerde de e, isteklerinin çok mühim olduğunu, e, istekleri ve yetenekleri bir araya gelirse daha da şahane olacağını, bunun peşinden gitmenin uzun yolculukta son derece önemli olduğunu düşünür ve seçimlerini böyle yapmalarını tavsiye ederim. Karşı cins ya da sevgili ilişkilerinde aynı cinste olabilir. Sevgili ilişkilerinde ise e, belki devam ede geliyordur sevgililikleri ama başlayan ve biten her ilişkide kendilerini değerlendirmelerini isterim. Yani karşıdakini değil, e, ilişkilerden öğrenerek çıkmalarını tavsiye ederim. Katiyen hayır. Burada da bir takım çizgiler var. Ee, şimdi çocuklar bir kere şiddet içeren, fiziksel şiddet içeren kavgalara elbette ki şahit katiyen olmamalılar. Velev ki şahit olurlar ise ciddi şekilde evet etkilenirler ve hatta bu travma başlığı altında da okunabilir ve değerlendirilebilir. Yani travmatik bir öykü olur. Ama çocuklar misal e, Kavga edilen ve sonra arkasından e, tekrar barışılabilen, yani ya da olağan ilişkiye dönülen kavgaları seyrettiklerinde de iyi bir şey seyretmiş olurlar. Sesin yükselmediği, daha makul makul kızgınlaşabiliriz. Sesimizin tonundan o kızgınlık elbette anlaşılabilir ama hani bir üst kata geçmeyen ses ile daha kızgınlık içererek birbiriyle, birbiriyle konuştuğun tırnak içindeki kavgaların e, devamında aslında uzlaşsalar da uzlaşmasalar da o ana babanın hayatlarına devam ettiğini görürlerse yine iyi bir şey seyretmiş olurlar. Yani hiç kavga seyretmemek tahmin edildiği kadar şahane bir durum değil. Ee, kavga seyretmek ve arkasından onun düzelebildiğini görmek, maharetli, nezaketli, ayarlı bir kavga seyretmek ya da birden çok. Ama aynı zamanda da orada yola devam edildiğini görmek de hayat için çok önemli bir bilgi diye düşünüyorum. Yani hiç kavga seyretmemek, bunun yerine işte birinin ya da ikisinin durmaksızın birbirine küstüğünü görmek hiç seyredilesi bir durum değildir. Yani kavga daha evla bir durumdur.